Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle damakları acayip şenlendiren çok güzel pişmaniye tadında helva yapımını paylaşmak istiyorum. Kandil günlerinde, özel canımızın istediği günlerde misafirlerimize, kendimiz için yapabileceğimiz şahane bir tarif. Bunun için 100 gram tereyağı veya margarine ihtiyacımız var. Öncelikle eritiyoruz. Yağımız eridikten sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 2 su bardağı da un ilave edip kavurmaya başlayalım arkadaşlar. Cıvık gibi oluyor fakat korkmayın arkadaşlar. Kendisi koyulaşıyor. Bu helvamız pudra şekeriyle yapılıyor. Gerçekten şahane bir tarif. Kısık ateşte kavurmaya devam ediyoruz ta ki rengi dönene kadar arkadaşlar. Daha sonra içerisine 1 su bardağı pudra şekeri ilave edip hızlı bir şekilde karıştırmaya devam edeceğim. Pudra şekerini ilave ettim. Hızlıca karıştırdım. Bu şekilde toparlandı arkadaşlar. Birkaç dakika karıştırdım. Kavurduktan sonrasında servis tabağına alalım. Güzelce süsleyelim. Fındık veya yeşil fıstık serpip servis yapabiliriz arkadaşlar. Servise hazırdır arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyor. Hayırlı kandiller diliyorum. Sevgi ve saygıyla kalın arkadaşlar. Bunları da tek porsiyonluk yaptım. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Videom biraz geç yüklendi sanırım.